Sevgili Renç Koçi Bey anısına Türkiye'de bu trafik kazalarının, trafik zulmünün, bilinçsiz trafikçilerin, sadece Renç Koçi Bey değil, onunla beraber en usta rallicinin bile ki Türkiye'nin sevgilisiydi.
Evet. Yani en, en usta rallicinin bile kurtulamadığı bir trajediydi o. Evet.
Onun anısına o bölüm vardı. Deli deli yağdı yağmur, gökten kayboldu yıldızlar, fırtınalar çaldı seni bir gece vakti diye. O bölüm öyleydi. Ondan sonraki zamanda onun akabinde babamı kaybettiğim için o şarkının nakaratı da vardı. Sözlerini de rahmetli babam için bir nevi yazmış oldum. Söylerim onu.
Çok iyi olur. Bir gece vakti.
Evet.
Değil mi?
Solden söylüyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet. Bundan sonrasını konuşalım biraz da. Yani bir sürü şey yaşanmış, anlattım filan ama bir taraftan da baktığında henüz yolun başındasın.
<clears throat> Tabii ben hep öyle görüyorum.
Yani e, dolayısıyla bundan sonrası da önem kazanıyor.
<laughs>
Ne hedefliyorsun, ne kuruyorsun, ne yapacaksın?
Ee, Aslında ben Türkiye'de yapmak istediklerimi yaptım demiyorum. Muhakkak mücadelem devam edecek ama gelmek istediğim noktaya geldiğime inanıyorum. Yani olmak istediğim yer burası zaten. Ee, birçok arkadaşım, birçok insan dışarıda bir şeyler denememi istiyor. Hatta M P üçlerden, internetten bir şeyler indiriliyor, işte müzikler indiriliyor. Ee, şu anda Perulu, Nikaragualı, Kanadalı, Hollandalı hayranlarım var. Yani bunlar Türk değil. Yani o şarkıları dinliyorlar. Neden olmasın dedim yani. Sonuçta biz Türkiye'de doğup Türkiye'de ölmek için bu dünyaya gelmedik. Biz bir dünyalıyız.
Tabii.
E, milletlere bölünmüşüz, cemiyetlere bölünmüşüz ama biz bir dünyalıyız. Böyle çalışmalarım olacak. Belki Amsterdam'da e, Amsterdam'la ilgili projelerim var. Oradaki dostlarım var. E, onlar böyle bir şey hazırlamışlar. Latin albümü gibi. Ben daha çok Türkçe albüm üzerinde e, renkler, dünyaya renkler vermek istiyorum. Hatta albümde dedim,
Yani dünyaya açılırken Türkçe mi söyleyeceğim diyorsun?
öyle söylemek istiyorum. E, daha çok bir çevre albümü yapılması istendi oradaki firma tarafından. Hani evrenselliği yakalama açısından. Ama bunu dünyada, örneğin Amerika'da ya da Avrupa'da en fazla dinlenen dil ile söylemem istendi. Latince, şey İspanyolca. Ee, ben gerçekten yıllardan beri İspanyolca şarkılar söylerim. Belki de sevdiklerinden. Bunun dili de önemli değil. Yani bu konuda daha bir dünyalı davranabilirim. Bunun dili de önemli değil.
Ya ama biri de Türkçe söylesin Allah rızası için.
Evet, yani bunu yapanlar var.
Yani bir...
Tarkan söylüyor mesela, çok güzel. Ee, belki bir şeyler yapabilirim ama daha konseptini oluşturamadım sevgili Süleyman. Ne desem havada kalabilir. Bir bakalım or- oralara bir gidelim. Ne yapabiliriz?
Ama böyle bir ufuk işte belli belirsiz görünüyor. Yani artık artık değil mi?
Var, belli belirsiz görünüyor. Bir, bir gidilecek oraya. Bir şeyler yapılacak yani.
İnşallah.